Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Diyarbakır Şubat 2025 itibariyle aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de Diyarbakır namaz saatlerini anında öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere detaylı aktarımı gerçekleştirmeye çalışalım. 28 günlük bir namaz vakit programı karşımızda gözükmekte. Diyarbakır'la ilgili olarak imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere tüm vakitleri de burada görebiliyoruz. İstediğiniz günün istediğiniz zamanı öğrenmek için burada videomuzun takibini yapabilirsiniz. Ne diyelim, hepsi burada yer almakta. Ezanlarla ilgili gerçekten Diyarbakır'ın buradaki detaylarına önem vermek ne diyelim mühimdir. Tabi burada kendiniz öğle namazını kılacaksınız. Buradaki saate gerçekten ne diyelim uymanız gerekiyor. Bunu da sizlere bildirmiş olalım. Bu videomuzda Diyarbakır'ın Şubat 2025 namaz saatlerine bakmış olduk ezanla birlikte. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.